Merhaba, ben Mehmet Ali Öztürk, Oğuzhan Özkaya Ortaokulu Müdürü. Okulumuz akademik başarısının yanında e, sosyal ve kültürel faaliyetlere de çok önem vermektedir. Bunun bir örneğini okulumuzun bahçesindeki uçağın kanatlarında ve altında tüm öğrencilerin katılımıyla zeybek oyunu oynayarak göstermişlerdir.
Merhabalar, ismim Ramazan Burak Keskin, okulun halk oyunları öğretmeniyim. Biz e, geçen haftalarda bir uçaklı zeybek e, yaptık. E, amacımız e, okulumuzun konsepti olan havacılıkla ilgili bir vurgu yapmaktı. E, okulumuzun bahçesinde e, uçak var, görüyorsunuz. E, uçağımızın altında, kanatlarında e, zeybek oynayarak Atatürk'ümüzün istikbal göklerdedir e, cümlesini e, yaşatmak ve Örnek almaktı. Böyle bir çalışma yaptık. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz tane öğrencimiz iki iki buçuk aylık bir çalışmayla bu gösteriyi hazırladı. Atatürk'ümüzün çok güzel bir sözü vardır halk oyunları ile ilgili. Halk oyunları oynamak şeref, oynatmak görev, yaymak ve yaşatmak kutsallıktır. Okulumuzda e, halk oyunları e, dersini bu amaçla işliyoruz. E, kendi kültürümüzü yaymak, yaşatmak, e, popüler kültürle beraber e, ilerletmek için.